Alıyor mu şimdi?
Kayıttayız. İlhan amca, e, Allah uzun ömürler versin. Artık ta, bizler de tarih olacak duruma geldik. E, Çankırı'mızla ilgili, yeraltı tünelleriyle ilgili ne biliyorsunuz? Geçmişte neler yaşadınız, nelere tanık oldunuz? Bize bunları anlatır mısınız?
Çankırı tünelleri ben tabii e, eski adamlar kalenin altından efendime söyleyeyim tünel yapmışlar şeye kadar. E, Kırk evlere kadar. Oradan çıkıyor tünel kalenin altından. Damlamca'dan giriyor. Ben de küçükken, çocukken ben de oradan girdim. Babamgille beraber orada su gelirdi kalenin altından. Tünel vardı. Bazı yerlerde at arabasıyla gider. Bazı yerde deveyle gider. Bazı yerlerde de yataraktan sürünerek geçer. Öyle tüneller vardı. Yani benim bildiklerim bu. Ama bir de zannedersem bu yukarıda kalenin altından sel gelirmiş. Damlamca deriz oraya biz. Oradan da efendim oradan da aşağı şeye kadar e, bu kavşut deriz. Kavşuta kadar tünel varmış. Hatta bir zaman da bir yağmur yağdı. Bu Damlamca'da sel geldiydi. Yani adamı götürmezdi de yani selden geçerken şu Dilaver'in kahvenin önünden orası açılıyor. Oradan da bir delikanlı oradan geçerken onun içine su giriyor. O tünelin içine. Tünel ağzı burnu dolu. Selin içine giriyor. Çocuk ölmüyor. Oradan gidiyor. İş Bankası'nın, şimdiki İş Bankası'nın oradan su patlıyor. Tünel patlıyor. Çocuk da oradan patlayıp çıkıyor. Yani benim bildiğim bu. Yani başkasını bilmiyorum.
E, şimdi bu ben çocukluğumdan beri de hep tamam, rivayet olarak anlatılırdı.
Ben bunu gözümle gördüm.
İşte Taşmeş'te çıkıyor, Asubay Okulu'ndan çıkıyor, Kavuş'ta çıkıyor vesaire gibi.
Evet. Diyorlar, diyorlar, dediler.
Ha, şimdi onun için de bu e, kuş şu mesafeleri ölçtüğümüz zaman kırk beş elli kilometreyi bulan bir mesafe oluyor.
Evet, var.
Şimdi kırk beş elli kilometre demek dünyadaki hiçbir yerde insan eliyle yapılmış bu kadar büyük bir tünel yok.
Var. Yoktur.
Bunun da turizme kazanılması, kazandırılması, Çankırı'ya kazandırılmasının gayret çabası içerisindeyim.
Tabii. Hatta bir laf daha var. Şöyle derler ki, yani o tünelin yapanlar bir de altın koymuşlar. Kalenin karşısının karşısında kırk dört tüp mü, kırk tüp mü altın var.
Yedi kulplu kazan, kazanın içi altın dolu vesaire gibi anlatılırdı.
He, altın ne olur böyle yani var diyorlar yani bunu. Abi biz altınları aradık oradan ve bulamadık.
Yani böyle diller yani bak. Kalenin karşısının karşısında kırk küp altın var.
Karşısının karşısında.
Ama hakikaten de vardır yani. Oralar bir acayip yerlerdi yani. Şimdi oraya TOKİ evler yaptık. Yine çıkmış galiba altın.
Artık bilemiyoruz.
Öyle çıkmış çıkmış dediler ve garanti çıktığını söylediler. Yani adamlar kazarken almış dediler, inşaatı da durgutmuş dediler. Beş on günde inşaat durmuş galiba.
Artık bilemiyoruz.
Öyle tabii onu bir, benim günahlar babalı böyle ama il doğru mu söyler, eğri mi söyler onu da bilemeyiz.
Vebaları, günahları bize ait.
Ama ben bu tünelleri, bu tüneli gördüm gözümle. Bir. Bir de şu büyük caminin kapısının karşısında boşluk var ya meydan, meydanı var şurada.
Evet.
Onu oralar göçerdi. Onu oralar göçerdi. Ee, eskiden böyle harçlarına yapmışlar böyle tünel gibi yerler vardı. Buralarda biliyorum ben. Buraları ben küçüklüğümde gördüm. bin dokuz yüz kırk sekizde, kırk dokuzda, ellide ben burada mektepte okurken bu mektep, buradaki mektep sabahtan öğlene kadar Cumhuriyet Okulu, öğlenden sonra Gazi Okulu, iki devir öğret okul. Çok güzel okul vardı büyük. İki dönem burada talebe okurdu. O meydanlıkta ben inerdik böyle biz merdivenden, gördüm ben bunları. O,
Şimdiki medresenin olduğu yer mi burası?
abi medresenin olduğu yerde şu önünde boşluk var ya şurada cami.
Ha şu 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 halin kurulduğu yer mi?
Şu, ha, ha, hayır ha caminin olduğu önü. O caminin karşısındaki yol var ya merdiven, merdivenin hemen o boşluk. Ben bunu gözümle gördüm. Yani buraları ben iyi biliyorum. Sonra bu cami bin dokuz yüz kırk dokuzda, kırk sekizde buralara, bu camiye şeyle çıkılıyordu. dört beş ayak merdivenden çıkılıyordu.
Büyük camiye dört beş ayak.
Büyük camiye tabii dört beş ayak merdivenden çıkıyor. Daha yüksek şimdi dola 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 iki ayak üç ayağına çıkılıyor.
Cami neredeyse şeye düştü.
Tabii doldu şimdi. Öyle bir sel gelirmiş ki Damlamca'dan basar gidermiş buralar. Yani böyle orada dört tane beş tane şey vardı sel gelmesi. Sel ne derler ona? Dalga kıran duvarlar vardı. Şimdi bir tek duvar yok. Bir tek sel de yok. Öyle bir sel gelirdi ki oradan Allah aklın durur. Yani bunları biz yaşadık.
Ee, ben teşekkür ediyorum. Fakat e, bir de ben başka bir şey daha istiyorum. Bu Çankırı ile ilgili yaşayan e, anıt ağaçlarımız diye sizlere geçmişinizdeki Çankırı'daki yaşantıları vesaireleri aşamalı olarak işte kaydettirmek, bunları kayıt altına almak, geleceğe bunları aktarmak istiyorum.
Tabii. Tabii.
İleriki bir tarihlerde bununla ilgili ben, ben sizden bir röportaj rica ediyorum.
İnşallah. Ben bin dokuz yüz altmış üç sene sohbet yedim. Başağıydım ben.
Biliyorum, o anıları bildiğim için zaten ben de oralara girmeden üstü kapalı anlatayım dedim.
bin dokuz yüz altmış üçte ha, ha, ya, ha, yani altmış üçte ben sohbettim, başarılıydım. Bizde yirmi dört yirmi beş kişi vardı. Kimse anasına babasına hürmet etmezdi, bana hürmet derlerdi. Biz o devirde başağılık yaparken rahmetli belediye reisi vardı Mustafa Kale. Ali, Ali'ydi, Ali Kale, şey Ali. Neydi Ali Kale diyorum ya. Ali, Ali vardı. Şeyli bir şey Ali diyorlardı ona. Ali Bey'i biz be-, belediye reisi yaptık ya. Yaptık, bizim ekip yaptı vallahi. O da bize hürmet olsun diye Korgun'da bize bir, bir gün yaşattı pazar günü. Orada kuzular kesildi, danalar kesildi efendim, yedik içtik de iki üç yüz kişi.
Uf uf uf.
Yani öyle bir reis yaptık. Bizim ekibimiz çok kuvvetliydi. Şimdi onlardan kalanlar benim önümü geçmezler vallahi.
Doğrudur da şimdilik burada sohbeti keselim de ikinci bir sohbette bunların tüm detaylarına girelim.
Keselim. Anlar, artık ineriz, gireriz inşallah.
Peki, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olsun.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun efendim. Allah razı olsun.